Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den yepyeni güzel yaz tatili fotoğrafları geldi. Yaz tatilinden olaylı yaratan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Murat Yıldırım ve eşini hiç böyle görmemiştiniz arkadaşlar. Olay yaratan fotoğraflarıyla medyada büyük olaya sebep oldu. Büyük sebep olan fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz Murat Yıldırım ve İman Elbani fotoğraflarını sizlere özel sunuyorum. Murat Yıldırım'ın eşi giysiyle herkes şok etti. Yepyeni videolar için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.